Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Yüzü dolunay gibi parlak. Teni pembeye çalan beyaz renginde. Saçları hafif dalgalı, açık renkli ve hilal kaşlı. İki kaşının arasında bir damar, öfkelendiğinde şişen. Mekke-i Mükerreme'de bir gül. Saçları omzuna düşer. Sakalı gür, gözleri kara üzüm gibi siyah. O siyah gözleri daima yerde. Gökten daha çok yere bakar. Bakışları düşünceli. Boynu gümüş beyazlığında.
Steal anything, I'll break your ankles.
Mommy, I don't want to wear that.
Fil dişinden yapılmış bir suret gibi.
The kids at school are going to make fun of me.
What are you talking about? All the cool kids wear Adidas.
Ashabının ardından yürür ve benim arkamı meleklere bırakın der.
This says Abibus. Hey, can I help y'all find anything? No, we're just looking, sir. Well, I saw your son looking around like he wanted to steal something, so just keep your hands to yourself.
Bir şeye hayret ettiğinde elini çevirir.
Keep an eye on the lady with the bad wig. Oh my god, this hat is so cute.
Konuştuğunda ellerini bir araya getirir.
I gotta try it on right now. Excuse me, that's my hat. I don't see it on your fucking head.
Öfkelendiğinde yüz çevirir.
Give it back! We got a 10-4 beast in the building.
Sevindiğinde hafifçe gözlerini kapatır.
Now, hold on now. It's not that serious.
Gülmesi tebessüm. O gülünce dişleri dolu taneleri.
Roll the windows up. Roll the windows up, hurry! It's fucking crash! He's broke, he's homeless, he's gonna try to ask for money.
Mekke-i Mükerreme'de bir gül.
Roll the windows up.
Yüzünde azamet ve hakimiyet. Sözünde tatlılık. Tane tane konuşan. Sesi gür, teri gül. Geçtiği sokaklarda gül kokusu bırakan. Giyimi sade, çoğunlukla sırtında bir ihram.
What do you want? Happy Meal.
En çok sevdiği renk sarı ve beyaz.
One Happy Meal, please. You? Big Mac. And Big Mac. And for me,
Yediği yemek ateşin üzerinde unla karıştırılan öğütülmüş yulaf. Biraz zeytinyağı, biber, baharat. Sofrada oturuşu hamdle, şükürle, bir gül, ikinci yurdu Medine.
Medine-i Münevvere'de bir gül, insanlık aleminin en şereflisi, iman hakikatlerinin merkezi, ihsani tecellilerin turu, rahmani sırların iniş yeri, memleketi Rabbaniye'nin seması, peygamberler gerdanlığının ortasındaki en büyük mücevher, peygamberler kervanının öncüsü, bütün varlıkların en üstünü, İzzet sancağının sancaktarı, ezel sırlarının şahidi, ilmin, hilmin ve hikmetlerin kaynağı, yerle gök alemlerinin göz bebeği, iki cihanın ruhu, dünya ve ahiret hayatının gözü. Medine-i Münevvere'de bir gül, aslın ve asaletin nurlu ağacı, yaratılışta insanların en üstünü, cismani suretlerin en mükemmeli, asıl mülk ve gerçek nimetin göz kamaştırıcı güzelliğin ve yüce rütbenin sahibi, kalplerin tabibi ve ilacı, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nuru ve ışığı, asırlarca sevilen, yeniden sevilen, taptaze duygularla sevilen, en seçkin makamlara layık olan, en büyük dost, en şerefli sevgili, Abdülmuttalib'in torunu Abdullahoğlu Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'de bir gül, her şeye rağmen ona sevdalı milyarlarca bülbül. Sevinç bayrak açmış her sinede. Çünkü o gül hala Medine'de.